Bağırsak detoksu ile vücudunu yenile. Bağırsaklar sadece sindirim için değil, bağışıklık sistemi ve genel sağlık için de kritik bir merkezdir. Ancak yanlış beslenme, işlenmiş gıdalar, stres ve çevresel toksinler bağırsak florasını bozarak sindirim sorunlarına, bağışıklık zayıflığına ve kronik yorgunluğa neden olabilir. İşte tam da bu noktada bağırsak detoksu devreye girer. Bağırsaklarını arındırmak ve sağlığını yeniden dengelemek için lif açısından zengin besinler tüket, sebze, meyve, tam tahıllar. Şeker ve işlenmiş gıdalardan uzak dur. Probiyotik ve prebiyotiklerle bağırsak florasını destekle. Bol su içerek vücudu toksinlerden arındır. Stresi azalt, hareketi artır ve kaliteli uyku al bağırsaklarını resetleyerek daha enerjik, daha sağlıklı ve daha güçlü bir bağışıklık sistemine sahip olabilirsin. İlk adımı atmaya hazır mısın?